Görmedim canım, tamam mı? Hadi bırakın beni artık.
Beni delirtme kadın. Ben yapmadım böyle bir şeyi. Ben yapmadım ama şu an diyorum ki yapan cennetlik.
Şu sarmanın,
Yapanın kaçıranın aklına sağlık.
şu sarmanın balkon.
Helal olsun ona be. Vallahi helal olsun be. Bulsam yanaklarından öperim şapşup diye be.
Allah'ım bunları,
Akif bak doğru söyle bana. Sen mi yaptın?
bunlar lokum lokum lokum, sarı lokum,
Yapmadın mı? Bileyim ya, bir doğru söyle.
Yahu yapmadım. Neden anlamak istemiyorsun?
sarma, yumak.
Yapmadım kadın ama yapanın da eline ayağına sağlık, daha ne diyeyim ben.
Şuna bak hele, şuna. Şu yumağa bak.
Ne diyorsun sen ya? Ne yani, ne eline ayağına sağlık? Ne oldu, bırakıyor musun sen bunların eline beline?
Şu limona bak arkadaş.
Gelmiyor musun? Kurtarmayacak mısın beni?
Vallahi kusura bakma, bugün karşıma geçmezler.
Koy şunu.
Belanı versin.
Şunun ağzını yiyeceğim ben şimdi, bak şuna bak.
Görürsün hakim. Ben sana yapacağım benim Akif demeden önce düşünecektim bunları Nebahat'cığım.
Oh, oh.
Yok kardeşim, para mara vermiyorum, hadi Allah versin.
Oh, niye böyle tatlılar bunlar böyle?
Biraz da siz uğraşın ne boşluğu aman.
Hı?
Ay. Ay Allah'ım çıldıracağım ya.
Niye böyle tatlı bunlar Allah'ım ya Rabbim?
Ee, koca su yüzümüze kapadı. Ne olacak şimdi?